Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Başak Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bir niyetlenin bakalım. Evet, hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Bakar mısın? Bak şimdi. Evet, biraz sıkıntıların falan varmış ama bak gerçekten çok önemli, çok güzel zamanların içerisine giriyorsun. Bir kere şu içine girdiğimiz zamanlar. Bir dakika şu kapıyı bir itekleyeyim. Şimdi bak <clears throat> şu içine girmiş olduğumuz zamanlar. Görüyor musun oradaki kafasında tacı olan kocaman ejderhayı? Şimdi diyor ki gerçekten şu içine girmiş olduğumuz zamanlar resmen senin kaderini değiştirecek zamanlar olacak. Hemen böyle önümüzdeki günlerden itibaren hayatındaki sorunları artık atlatmaya başlıyorsun. Ve diyor ki burada hayatına çok güzel, çok önemli, çok güzel kısmetler, bir kere bolluk bereket geliyor. Burada diyor ki burada hani böyle kapalı olan kısmet kapıların zannediyorum ki ayın 9'una kadar 3, 7 pardon 6, 7 ve 9, 3 nereden çıktı? 6, 7 ve 9 Eylül gibi hani böyle kapalı olan kısmet kapılarının falan hepsinin açıldığını göreceksin. Bence kapalı değildi ama sana göre kapalıydı ise bunların hepsi açılmaya başlıyor hayatında. Bir kere burada bak dikkat edersen böyle şu kafasını ben sana gösteriyorum. Bak gördün mü? Bak kafası, şunlar onun gözleri, biri şurada biri şurada. Bak kafasının üstünde tacı. Gördün mü? Bak şöyle düşün. Kafasının üstünde bak tacı. Kafası şöyle uzun. Boynu kocaman bir ejderha. Yani işte bu senin ne olacak? <clears throat> Bu senin hayatının değişim dönüşüm süreçleri içerisinde olduğunu, yani resmen kaderinin değişeceğini, kaderinin belki de yeniden yazılacağını, belki de senin hayatının bir dönüm noktasına geldiğini gösteriyor. Çok kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. Şimdi ne olacak? Bu tutulma artık ne olacak? Senin kaderini değiştirecek diyor. İlişkilerle ilgili süreçler. Şimdi bir kere çok kalabalık ortamların içerisinde olacaksın ama çok parlayacaksın o ortamların içinde. Resmen ışık saçıyorsun ve inanılmaz derecede de güçlenmişsin diyor. Bir kere önünde çok aydınlık kapılar, güzel yollar açılıyor. Kafanda soru işaretlerin varsa bu soru işaretleriyle ilgili cevapları alıyorsun. Hanenin içerisinde temizlik, aydınlık var. Evet, çok böyle büyük, sana büyük sıkıntı olmuş şeylerden de artık Yavaş yavaş arınmaya başlıyorsun. Şimdi bak. <clears throat> Şuradaki adamı gördün mü? Yani bu senin bir yakının olur, bir akraban olur, kardeşin olur ama bunun senin arkandan işler çevirdiğini fark etmişsindir. Fakat bununla alakalı ne denir? Fark etmişsindir ama bununla alakalı bir şey yapmamışsındır. Dikkat edersen burada yukarı kadar senin peşinden yukarı kadar tırmanmış. Sen ama o geldiğin yolları tekrardan aşağı inip de hani böyle bu yol ne olabilir? Tekrardan aşağı inip de daha sağlamlaştırmak istediğin zaman dikkat eder misin? O merdiveni tutmuş aşağı doğru atıyor ki sen o merdivenden tekrar ineme diye. Neden? Çünkü böyle şimdi sen bunun düşmanın olduğunu belki biliyordun ama yine de <clears throat> yanında tutmaya devam ettin. Burada diyor ki yanında tuttuğun, sana iyi gelmediğini bildiğin ama yine de yanında tuttuğun insanlar varsa bunlara dikkat et. Bunlar gerçekten bugünden sonra senin hayatında zorluklar çıkartacaklar ve hatta sana zarar verebilirler. Nasıl zarar verebilir? İşlerinin, güçlerinin bozulmasına sebep olabilir. Sağlık konularında dikkatli ol. Kendine dikkat et. Bak şimdi burada aslında hayatında ekstra gelirler olacak. Ne bileyim böyle bayan arkadaşların varsa onlardan güzel destekler göreceksin. Sana güzel bir şekilde destek olacaklar. Ama sağlık konularına biraz dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten böyle beklenmedik güzel fırsatlar yakalayacaksın. Yani ne dedik? Hayatında bir dönüm noktasındasın. Ve bu dönüm noktası ve şu Eylül ayından itibaren senin hayatında resmen bir hasat dönemi olacak. Evet, hasat yapmak isteyeceksin. Bugüne kadar her ne yaptınsa bugünden sonra işte onları hasat edip bugüne kadar yaptıklarından ekstra faydalanmaya başlayacaksın diyor. Kararlar alırken bir takım alman gereken kararlar olabilir. Ve bu kararları alırken zannediyorum ki böyle iki tane, bir sağında bir solunda iki tane güvendiğin insanlar var. Bunlar senin arkadaşların olabilir, dostların, yakınların olabilir. Diyor ki kararlar alırken birilerine akıl danışmak yanlış bir şey değil. Sen de evet geldim, kusura bakmayın. Bizim kediler birbirlerine <laughs> girmişler gene. Evet, şimdi burada diyor ki ne dedik? İki tane güvendiğin insanlar var. Evet, onlardan destekler görebilirsin. Hatta bak şimdi şurada yatmış olan birisi var. Sanki böyle yatmış, elinde bir telefon var. Böyle yattığı yerden birileriyle telefon görüşmesi yapıyor. <clears throat> Şimdi bir bina. Burada zannediyorum ki 3 katlı bir bina var gibi görünüyor. 3 ya da 4 katlı. Şimdi bu binayla alakalı birileriyle telefon görüşmeleri yapıyorsunuz diyor. Şimdi burada ne olabilir? Burada bir ev almak olabilir. Bir taşınma süreçlerine gireceksinizdir. Bu olabilir. Çünkü bak ne dedik? Hayatında sen bir dönüm noktasına geldin. Şimdi bu dönüm noktasında ne olacak?
Hayatında değişiklikler yapmak isteyeceksin. Yani mesela hiç olmayan şeylerin ya da dualarının, dileklerinin hayatına girmeye başladığını fark edeceksin. Dileklerin, duaların kabul olacak. Evet, ilişkilerinde de büyük bir dönüm noktasında olacaksın. Bir kere bu süreçlerde böyle sürekli, şimdi sende vardır ya, sürekli olayları kontrol altında tutmak istersin. Sürekli hani olayların, durumların içerisinde olmak istersin. Hep böyle bir kontrolcü tarafın vardır. Diyor ki bu süreçte diyor bu olayları çok fazla kontrol etme duyguları ya da bu hislerden birazcık arınmalısın. Çünkü ne olacak? Birazcık gidişatına bırakman gerekecek. Hani gidişine bırakırsan senin için daha iyi olacak gibi görünüyor. Miras konusu varsa bir meş vakit içerisinde bu miras konusuyla ilgili bir takım görüşmeler, gelişmeler, bak bir sürü gelecek olan, görüyor musun? Bak kuşu gördün mü? Bir sürü gelecek olan haberler. Evet, bir sürü haberler geliyor. Çok fazla haber akışım var gibi görünüyor. Şöyle yapalım hafif. Şimdi çok fazla konuşanlar, çok fazla böyle işte ne bileyim böyle dedikodu gibi demek istemiyorum ama <laughs> maalesef ki biraz da dedikodu gibi. Şimdi dışarıda uzak yerlerde bir bayan bir erkek aslında hanene doğru yönelmişler gibi görünüyor. Biraz fazla laflar, sözler var ancak bak görüyor musun? Bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine gireceksin bak. Böyle kendini ve aileni şöyle bir güzel koruma altına almışsın. Dışarıda oturan iri yapılı da biri var. Ona da bir dikkat et. O da belki dost, bir arkadaş, bir dost gibi biri olabilir. Şimdi burada diyor ki çok kalabalık ortamlara gireceksin. Sürekli böyle hani böyle sanki böyle birilerinin hanelerine gitmek bak. Mesela şurada bir bayan var. Şu az ilerisinde bir bayan daha var. 1, 2, 3 kişisiniz. Hatta bu gittiğiniz yerdekiler de 3 kişiler gibi görünüyor. Sanki böyle kısmetleriniz de bak, elinizde kısmetleriniz de var. Demek ki sevdiğiniz insanların yanlarına gideceksiniz. Hani böyle giderken hediyelerinizle falan gideceksiniz gibi görünüyor. Şimdi birisiyle, bu senin eşin olabilir. Bir tatliravalli derler ya, ona binmişsiniz. İkiniz de bir böyle dengeye getirmeye çalışıyorsunuz birbirinizi. Ama sen biraz daha fazla kontrolcüsün. Bu kontrolcülüğü bir kenara bırakırsan çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Şimdi burada diyor ki buradasın, kollarını bağlamışsın bir şeyler, bak kafanın üzerinde bolluğun, bereketin var. Ancak burada uzun boylu zayıf birisiyle aranda bir kırgınlık olmuş ve diyor ki iletişimi kesmişsin, kollarını bağlamışsın çünkü. Hemen burada sana gelecek olan güzel bir kısmet, maddi açılardan biraz daha rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın. Hani böyle maddi anlamda artık bolluğun, bereketin artmaya başlayacak gibi görünüyor. Ha bunun yanı sıra ne bileyim böyle vergilerde, borçlarda, alacaklarda bunlarla ilgili konuların varsa da buralarla ilgili de inşallah Hani böyle güzel gelişmeler var. Evet, elinden bir para çıkabilir ama bu da sonuçta senin ilerleyen zamanlarında daha rahat etmen için unutma. Gerçeklerden kaçma, gerçekleri görerek ilerlemek önemli olacak. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Evet, maneviyatın yüksek. Bu hukuki konularla ilgili biraz zorlanmalarım var. Yani bileyim böyle karşı taraflarla biraz atışmalar, biraz çekişmeler gibi durumlar olabilir. Aşk konularında da hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ama burada diyor ki dikkatli ol diyor. Artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Eski konuları, eski meseleleri, bunların hepsini geride bırakıyorsun. Ve diyor ki yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Bu yapacağın başlangıçlarda daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun ve kendini de güvende hisset diyor. Çünkü hayatında çok önemli değişimler olmaya başlayacak. Burada bugünlerde biraz kendini duygusal hissediyor olabilirsin. Sabret çünkü yenileneceksin diyor. Evet, hayatında farklılıklar olmaya başlıyor. Yani yeniliklere açık olacaksın. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.